Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Cuma Akyüz, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, ufaktan bir talihsiz olay var. Bugün onu anlatacağım. Buraya kavun ekmiştim. Buradan böylece. Görüyorsunuz, yaprakları bu şekilde kavunun. Şimdi bu kavunun kökünü çekeceğim ben. Neden böyle olmuş? Bakacağız. Bunu göreceğiz arkadaşlar. Şu anda daha önce ben gördüm, sizler görün diye gösteriyorum. Kavun buralar delik delik, yani böyle fare kemirmesi değil. Fare kemirmesi olsa bunu yukarıdan kesmişler herhalde. Fare kemirmesi olsa kemirme olur. Böyle içini delmişler, yani resmen içini oyup içine girmiş böcekler. Mesela burada vardı. Bakın. Böylece kuruyup gitti. Hiçbir şeye yaramadı. Şu anda tabanda suyu çekiyor, buraya akıtıyor. Yani bunda da aynı sorun var. Bunlar arkadaşlar bir böcek yiyor, kurutuyor. Bakın mesela bu kavunun bir kısmını yemişler. Bunları herhalde dıştan bir şey yiyor ama diğer tarlada da kavunun kökünü kemirmişti arkadaşlar. Bakın bunu böylece yemiş, kurutmuş. Aslında bunu durdursam belki tekrar sürebilirdi alttan. Yani kavunun köklerini böyle delik delik delmişler. Artık ne bilmiyorum, hani bir böcek türü bir şey. Bunun içinde şurada bir tane kavunum kaldı. İki tane. Bunların dibine bir odun külü dökeceğim. Burada daha önceden bir piknik amaçlı gelmiştik, ateş yakmıştım. Oradan bir avuç kadar odun külü alıp atacağım. Bir de odun külünün yaktığını söylüyorlar. Araştırmama göre, yani internet üzerinden araştırmama göre odun külünü fazla atma, atıp yakıyor falan. Ben toprağın yüzüne atacağım. Zaten yağmur yağarsa, herhangi bir ıslaklık olursa köke işler, öyle yakabilir diye düşünüyorum. Şimdi onu yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Daha önce ateş yaktığım yere geldim. Biraz ezilsinler, toprağını versinler. Şöylece kabalarını ayırayım. Ya bu gerçekten sıkıntı ya. Bu sene kavunlarda bir problem var. Yani kavunları kesiyor. Neyse artık. Kopartıp kopartıp atıyor. Kökünden kesiyor.
Evet arkadaşlar, şurada 3 tane kavunuma bu odun külü uygulamasını yapacağım. Hatta bir tane de şurada yarım var. Artık nedir, neden böyle yapıyor bilmiyorum. Dallarına gelen yapalım. Ya, gerçekten sıkıntı yani. Bayağı bir tarla ekip de bu kavuna bel bağlamış olsaydık hakikaten sorun olurdu. Tabi başka yerlere de ektim de burada sulu yapayım dedim, sulayayım dedim. Burada karpuzları suluyorum. Diğerleri kıraç. Yani bu bayağı bir sıkıntı bu ya. Odun külü böcek, haşeratlar uzaklaştırıyormuş, sevmiyormuş. Gübre de oluyor ayrıca. Şöyle diplerine atalım, dallarında kalmasın. Rengi siyah olduğu için sıcağı çok çeker. Gövdesini yakabilir. Şuradakileri de atayım. Karpuzların dibine atayım. Bunun kokusuna mı gelmiyor artık bilmiyorum. İlk kez deniyorum, olursa hep uygularım. Arkadaşlar fasulyemiz bu şekilde. Bunlar diğer fasulyesi, sırıksız fasulye. Dede kılçıksız olanı. Ot aldı, yine bir çapa istiyor. Burası arkadaşlar, burada herhangi bir gram bir hayvan gübresi yok. Şurada da hayvan gübresi olan yerler var. Bakın arada fark bu şekilde. Yani gübre atarsan daha iyi olur. Bakın mesela şuraları da sonradan uyguladım, kendim kurtardı. Bu şekilde domates, üzüm, salatalıklar var. Buraya da az bir kavun karpuz ektim. Bu şekilde.